Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar, şu hurmanın güzelliğine bakın. Bunu verene kurban. Görüyor musunuz? Geçen geldim topladım, onda yapraklıydı. Yaprağı dökülmüş, sadece kalmış hurması, çok güzel ya. O kadar lezzetli yeniyor ki arkadaşlar, size anlatamam. Hmm. Harika harika. Derde deva, derde deva. Bunu yediğin zaman sende hiçbir hastalık kalmaz. Görüyor musun? Hmm. Çok güzel, çok. Se- benim çocuklarım mesela böyle kurusunu seviyorlar. Şöyle kuruduğu zaman. Şöyle. Diyorlar ki anne ağız buruşturuyor bu olmamışı. Hiç de değil. Hmm. Benim hiç de ağzımı buruşturmuyor. Çok güzel. Ben çok seviyorum. Çivitine mivitine, bunun çivitini mi çıkaracağım? Çok kuruduğu zaman çivitini çıkarman gerekiyor. Bunu iyice kurutuyorsun. Bu değerlidir yani. Bunu şey yapıyorlar arkadaş. Ee, hani kış çayı yapıyorlar ya. Kış çayına bir şeyler koyuyorlar. Baharatlar, her şey koyuyorlar ya. Şey e, diyelim ki kuşburnu, ondan sonra e, zencefil, bir şeyler işte, çaylar, şeyler, yayla çayı, ada çayı, bir şeyler koyuyorlar ya. Bunu da koyuyorlar ona. Çok güzel. Bak işte böyle. Çok harika. Çok güzel. İşte ağacı da burada. Görüyor musun? Hep yaprakları dökülmüş. Böyle ağacı kalmış. Evet, daha doğru görüyor musunuz? Bizim karlı dağımız karlanmış. Çok güzel. İşte bu hurma böyle gördüğünüz gibi manzaralı yerde çok güzel. Hep yaprağını dökmüş. Harika. İşte böyle. Hadi şu güzelim hurmayla size hoşça kalın diyorum. Sizi seviyorum.